Herkese merhaba. Atestech Şipşak Çocuk Fotoğraf Makinesi ürün tanıtımı ve kutu açılımını yapıyoruz. Şöyle kutusu bu şekilde açalım. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Yani aslında çok da detay yazmıyor ama yine ufak tefek pilini gösteriyor. Şöyle bakalım ne demişiz. Burada aslında dikkat etmeniz gerekeni ben size söyleyeyim. Lityum pil kullanıyor. Bu tarz ürünler, powerbankler de dahil, kullanılmadığı zaman en az bir ay içinde mutlaka bir kere şarj edilmesi gerekiyor. Yoksa pilleri şişiyor. Şurada da şöyle İngilizce kullanım kılavuzu var. Geçiyoruz. Ürünümüzün pembe ve mavi rengi mevcut. İçinde rulosu var. Ayrıca ürün içinden ekstra 3 rulo daha çıkmaktadır. 3 rulonun haricinde bir de şarj kablosu çıkmaktadır. Sanırım boyun askısı da vardı diye biliyorum ama bakayım. Boyun askısı var mı ona bakalım. Emin de değilim. Şöyle çıkartalım tek tek. Boyun askısı varmış. Şöyle boyun askısı bu şekilde. Mavi renginki mavi farklı renk olabilir. Emin değilim ama ben size pembeyi açtım. Şöyle şarj kablosu. İki tane de rulosu var. Bir tane de içinde var rulo. Toplam 3 rulo. Şöyle ürünü düğmelerine bakalım tek tek. Şu solda en alttaki açma kapama tuşu. Ürün yine Full HD kamera. Onu bilin. Şöyle yaklaştıralım biraz. Şu üstündeki ortadaki tuş M tuşu aslında OK tuşu olarak geçiyor. Herhangi bir menünün üstüne gelip bastığınızda orayı açıyor. Şu üstündeki tuş geri tuşu, yani başa döndürüyor. Şöyle tek tek bakalım. Şu kamera, video, dosyaların olduğu yer, fotoğrafların, videoların olduğu yer. Şu app daha sonra anlatacağım. Şurada oyunlar var. Şurada ayarlar kısmı var. Onları da anlatacağım. Şöyle kamera tarafına bir daha gelelim. Şu ortadaki tuşa basıyoruz. Kamera gayet güzel gösteriyor. Ya kameradan buradan size tam olarak gösteremiyorum ama şöyle gösterebilirsek biraz ışık vuruyor. Ama kamera kalitesi Full HD gayet güzel. Bir de bunda sanırım selfie olması gerekiyor. Şimdi selfie'yi bulmaya çalışacağım da. Acaba hangisiydi selfie? Şöyle şuradan tek tek bakalım.
Bunlar filtrelermiş. Bunu geçtik. Filtreler. Şuna bakalım. Bu çekim yapıyor. Bu arada madem çektik gösterelim. Bakın çekimi yaptı. 3'e kadar saydı. Daha sonra da direkt yazdırdı. Böyle abuk subuk bir resim çektik aslında. Kötü görünüyor olabilir ama o tarafına takılmayın. Sadece siz bu çekimde şunu bilin. Mutlaka ve mutlaka çekimi siyah beyaz yapıyor arkadaşlar. Yani renkli vermiyor. Siyah beyaz veriyor. İçindeki kağıt da bu post cihazlarında kullanılan kağıt gibi. Onun biraz daha kuşe kağıt diyorlar ya. Onun biraz daha böyle parlak olanı. Yani piyasada çok rahat bulabiliyorsunuz. Siyah beyaz çektiği için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu sonuçta çocuklar alacak bunu. Yani çocuğunuzu alacaksınız. Boyama kalemleri var. Onlarla mesela çekim yapıp güzel güzel boyatabilirsiniz. O da bir aktivite olur. Ürünün şu kenarlarında şöyle gördüğünüz gibi şey var. Silikon koruma kılıfı aslında bu. Yani tam bu bir şekil veriyor aslında arkadaşlar şu şekilde. Fakat siz bence bu tarafına takılmayın. Daha çok şeye takılın. Düşmeden darbeden koruyor. Bu çıkıyor. Ya isterseniz çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz geri takıyorsunuz. Şöyle gelelim. Ben o arada selfie dedim ve selfiesine bakacağım tek tek. Bu değil. Ama hangisi? Acaba diğer kameramı şöyle tek tek bakalım. Tek yan tarafa bakalım bir şuraya. Bu da video olması gerekiyor. Tamam. Şöyle geldik. Burayı da geçelim. Selfie'sine en son bakacağız arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şimdi burada bir app tarafı var. Görüyorsunuz. Buraya bastığınız zaman app'e gelmedik mi biz? Heh, geldik. Özür dilerim. Şöyle gördüğünüz gibi şurada yakınlaştırayım. Bir uygulaması var bunun. Uygulamayı kurduğunuz zaman telefon içerisindeki fotoğrafları direkt telefondan yazdırabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Şimdi burada söylemiş FunPrint diye bir program var. Bunu isterseniz App Store'dan, Play Store'dan indirebilirsiniz. İsterseniz de bu QR kodu okutup direkt indirebilirsiniz. Biz programı indirdik. <clears throat> Çok kısaca göstereceğim size. Şimdi program şurada. Şöyle açalım.
Programa gelelim. Bu arada bu app tarafı açık olması gerekiyor. Şimdi buradan bir şey yazdırırken şuradaki menüde app tarafına tıklayacaksınız. Böyle burası bu şekilde açık olacak. Sonra geldik. Çok kısa kısa gösteriyorum. Şurada altta Mi tuşu var. Siz tam göremiyor olabilirsiniz ama ben size anlatıyorum bu arada. Şurada Connect diyoruz. Şu anda arıyor, arıyor. Şöyle gösterelim. Bakın MX01 diye bir şey buldu. Bunu tıkladığımız zaman buna şu an bağlandı. Şu an telefonla fotoğraf makinesi senkronize oldu. Buradan artık yazdırmak istediğimiz, şuradan geri diyoruz önce. Şurada ana sayfa var arkadaşlar. Şöyle tıkladık. Burada farklı farklı menüler var. Mesela şu en üstteki kırmızı taraf şurası Picture Print diyor ya. Bu mesela buraya tıkladığınızda telefonunuzda olan herhangi bir resmi yazdırabiliyorsunuz. Yanında işte Animated yazıyor. Şurada aşağıda bakalım. Text scan, text gibi menüler var. Buradan mesela ben size bir tane örnek olarak şöyle ne var? Stick note. Mesela stick şu var mesela. Bakın arkadaşlar, şu tıklayalım. Görüyorsunuz burada farklı farklı şekiller var. Aslında çok güzel. Mesela buradan diyelim ki şöyle şunu tıkladık. Buraya yazı yazabiliyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim. Şöyle yazı yazdık. Hatta telefonunuzda işte ne bileyim kalemliyse falan buraya çizim boya yapabiliyorsunuz kendiniz. Yazdık yazdık yazdık. Sallama yapıyorum artık. Şurada üst sağ kısımda bir mavi yazıcı işareti var. Gördünüz siz de. Ona tıklayalım. Tıkladık. Aşağıda print çıktı. Print dedik arkadaşlar. Diyebildik mi? Pardon, dememişiz. Şöyle tıklayalım. Bakın şu an yazdırıyor. Buradaki yazı şeye takılmayın. Şöyle gördüğünüz gibi böyle yazdırdı. Tekrar geldik uygulamaya. Şimdi uygulama içerisinde nasıl nasıl çıktı alınır onu göstermiş olduk. Yine dediğim gibi şu yukarıdaki bölümde resimleri direkt yazdırabiliyorsunuz. Örnek veriyorum size. Telefonunuzdaki resimler olur. Fotoğraf makinesinin içindeki resimleri telefonunuza attınız. Onlar olabilir. Bunları yazdırabiliyorsunuz. Yine burada çok farklı modlar var. Dediğimiz gibi text scan var. Mesela yazı yazıp yazıyı yazdırabiliyorsunuz. Bu artık çocuğunuzun hayal gücüne bağlı bir şey. Onun haricinde başka neyimiz var bakalım. Şurada uygulamada anlatabileceğim bir şey. Uygulamada aslında farklı bir şey yok. Şurada ayarlar kısmı olması gerekiyor. Şöyle şuraya tıklayalım. Burada önemli bir şey var mı? Önemli bir şey yok. Girişini zaten otomatik yapıyor. Şuraya gelelim.
Burada sadece sorunlar varsa neden, bu sorunlar nedendir diye size İngilizce olarak anlatım yapmış. Çok işinize yarayacak bir şey değil. Çünkü genelde de <laughs> %99.9 sorun çıkmıyor. Şöyle geçtik. Sadece burada kısa bir şey daha söyleyelim. Tabii ki telefonla kamerayı birbirine bağlamak için Bluetooth'unuzun açık olması gerekiyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Onun haricinde şöyle şuradan çıkalım. Şurayı tekrar anlatıyorum. Bir çıkış yapalım. Telefonun uygulamasından yazı yazdırmak için mutlaka ama mutlaka app tarafına tıklayıp şuradaki M tuşuna bastınız. Buranın açık olması gerekiyor. Böyle olduğu zaman hiçbir problem olmayacak. Hemen uygulamadan yazı yazdırdığınızda ya da fotoğraf yazdırdığınızda print alacak. Evet, bir de şöyle geldik. Şuradan geri yaptık. Arkadaşlar ilk başta size bir selfie olayı söylemiştim. Aslında onu şimdi hatırlamaya başladım. Zaten bizim satışımızda selfie değil de aynalı selfie diye geçiyor. Yani aslında olay şu. Şurada gördüğünüz gibi bir tane ayna var. Şöyle geldik aynaya. Şuradan aynadan kendinize bakıp direkt çekim yaptığınızda selfie görevi görüyor aslında bir yönden. Şu anda tabii ki kamerada çok iyi görünmüyor. Görünse de kendimi göstermemeye <laughs> çalışıyorum zaten. Amaç fotoğraf makinesini tanıtmak. Buradan selfie, şuradan aynadan baktığınızda çekim yaptığınız zaman direkt yazdırabiliyorsunuz. Şimdi hemen menü ayarlarına geleyim kısa kısa. Çok kısa anlatacağım. Eskiden videoları kısa çekiyordum ama şimdi uzun çekmeye karar verdim. Tüm ayrıntıları anlatalım. Müşterilerimizin kafasında hiçbir şey kalmasın. Şimdi ayarlar kısmına girdik arkadaşlar. Şurada anlatacağım. Tek tek söylemeyeceğim. Işık ayarları var. Yani kapatıp açabiliyorsunuz. Şu ışıklar sürekli yanıyor. Biliyorsunuz şarj yiyor sonuçta. Şurada print after capture diyor. Bunu off yaptığınızda fotoğraf çektiğiniz zaman yazıyı yazdırmaz, direkt içine kaydeder. Fakat bunu da telefona kaydetmesi, özür dilerim, fotoğraf makinesine kaydetmesi için içinde hafıza kartı olması gerekiyor. 32 GB'a kadar hafıza kartını destekliyor. Mutlaka bir hafıza kartı alın. Şöyle gelelim. Şu aslında size kısmını bilmiyorum. Bence 48M yazıyor. Yani buna bir şey yapmanıza gerek yok ya. Yani bunu siz 24'te 12'de yapsanız bence görüntüler aynı diye düşünüyorum. Şöyle gelelim. Bu Capture Timer dediği de şu olmalı. Şöyle tıklayalım.
Bu da normal çekim zamanında geriye sayıp çekim yapsın mı yoksa direkt çeksin mi? Bunu siz ayarlayabiliyorsunuz. Şu 1080p kalıyor zaten. Şu timestamp da aslında bunu off yaptığınızda diğer taraftaki sayma olayını bırakıyor. Ya buralara dokunmasanız da olur. Sadece sizin o geri sayım olayını kendinize göre değiştirebilirsiniz. Language bu da şey. Ya bu dil kısmını değiştirseniz arkadaşlar sadece İngilizce var. Yani Türkçe desteği yok. Bilginiz olsun. Geçelim. Ses kısmını zaten yazıyor. Otomatik kapanma olayı var. Yani siz bunu hiç kullanmadınız. 5 dakika sonra otomatik kapanıyor. Şöyle bastığımızda 3 dakika var ya da off var. Off yaparsanız hiç kapanmaz. Formatta gelelim. Formatta içine hafıza kartı koyduğunuz hafıza kartına format atmak isterseniz tıklıyorsunuz. Hafıza kartını formatlıyor. Şurada data type mıydı? Herhalde öyle bir şey yazıyor. Ha, özür dilerim. Date time yazıyormuş. Bu da saat kısmı ya saat ve tarih. Şöyle tıklayalım. Saat ve tarih ayarlanabiliyor. Şurada reset tuşuna bastığımızda komple reset atıyor. Şöyle geri gelelim. Başka anlatmadığım bir şey. Ya içinde o şöyle gelelim. İçinde oyunlar var. Oyunlar standarttır. Bizim sattığımız tüm fotoğraf makinelerinde 3 tane ya da 4 tane oyun vardır. Bunda da 3 tane oyun var. Yine kamerayı gördük. Yan tarafındaki videoyu, burası video arkadaşlar. Buradan video çekebiliyorsunuz. Video çekmeniz için de mutlaka hafıza kartı olması gerekiyor. Muhtemelen siz mesela video kısmına geldiniz, tıkladınız, video çekmek istediniz. No card diyor gördüğünüz gibi. Buraya hafıza kartı takarsanız video çekebilirsiniz. Ürünün şarj kısmını mesela ilk geldiği zaman, ürünü ilk aldığınız zaman mutlaka biz bunları tüm müşterilere öneriyoruz. Tüm işte power bank satıyoruz, fotoğraf makinesi satıyoruz, saat satıyoruz. Bu tarz elektronik ürünlerde en az 6 saat 8 saat ilk seferde şarjda bırakın ki bataryası şoklansın, şarjı çok uzun gitsin. Ama bu tarz mesela o söylediğimiz ürünler daha ufak fotoğraf makineleri oluyor ya da saatler oluyor. Böyle büyük bu tarz print fotoğraf makineleri, cep telefonları da aynı şey oluyor biliyorsunuz. 10-12 saat ya bu fotoğraf makinesini mutlaka 10-12 saat şarjda bırakın arkadaşlar. Şarjda bırakırsanız batarya şoklanacaktır. Şarjı daha uzun gidecektir. Şarjı da benim tahminim yine en kötü yarım saat 40 dakika 45 dakika diye gidiyor diye biliyorum. Aslında 2 saat deniyor ama ben yine her zaman işi garantiye alıyorum. Ne olur ne olmaz. Müşterilerimizden şey yapmayalım. Şöyle sıkıntı çekmeyelim daha doğrusu. Ya da azar yemeyelim diye ben yarım saat 45 dakika diyorum. Bakalım başka anlatmadığımız bir şey de yok. Ha, görüntü kalitesi dediğim gibi Full HD zaten şurada da yazar.
Çekim yaptığınız zaman çekimi de siyah beyaz çıkartır. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Ya güzel bir görüntülü bir şey bulsam aslında şöyle yapalım. Bilmiyorum ne kadar güzel gösterecek ama en azından görmeniz açısından şöyle gelelim. Ha, siz orayı göremiyorsunuz. Özür dilerim. Şöyle yapalım. Şöyle siz de görün arkadaşlar. Mesela bunun çekimini yap. Aa, şeydeymişiz. Videodaymışız. Hemen fotoğraf makinesine dönüyoruz. Şöyle bir çekim yapalım. Yazdıracağı zaman böyle yazdırıyor arkadaşlar. Görmeniz açısından bir tane daha yaptım. Ha, şöyle gördüğünüz gibi bak aslında gayet de güzel yazdırıyor. Sadece siyah beyaz yazdırıyor. Onu bilin yeter. Atestech Şipşak Çocuk Fotoğraf Makinesi. Yanında iki tane daha şöyle toplamda 3 tane rulo çıkmaktadır. Bir tanesi içinde, iki tanesi yanında. Şarj kablosu, boyun askısı ve de şöyle bakalım başka bir şeyimiz var. İşte kullanma kılavuzu vesaire vesaire. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bu tarz videolarla yine karşınızda olacağız. Daha önce çektiğimiz kısa videoların hepsini artık egale ediyoruz. Videoları daha uzun, daha detaylı çekip size daha detaylı, daha açıklanabilir anlatacağız. Teşekkür ederiz.